Merhaba arkadaşlar, TYT hazırlık çalışmaları yapıyoruz ve bu çalışmamızda yer, zaman ve koordinat sistemi ile ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuza bakalım. Aşağıdaki tabloda K, L, M ve N merkezlerinin paralel ve meridyen dereceleri verilmiştir. Tablodaki bilgilere göre bu merkezlerle ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye soruyor. Arkadaşlar, tabloda verilen merkezleri koordinat sistemi üzerinde göstermeye çalışalım. En güneyden itibaren öncelikle paralellerimizi çizelim. En güneyimizde hangi paralel var dediğimizde 35 derece güney paraleli olduğunu görüyoruz. Daha sonra sevgili arkadaşlar 10 derece güney paralelimiz var. Daha sonra ekvatorumuzu da çizelim. Bizim kuzey ve güneyi ayırmak için kolaylık sağlayabilir. Sonrasında 10 derece kuzey paralelimiz var. Ve sevgili arkadaşlar en kuzeyde de 85 derece kuzey paralelimiz var. Bunlar verilen merkezlerin paralelleri. Peki meridyenleri de çizelim. En batıda hangisi var? 50 derece batı meridyeni var. Daha sonra 10 derece batı meridyenini görüyoruz. Ve yine başlangıç meridyenimizi de çizelim. 0 derece olarak şuraya çizdik. Ve sonrasında sevgili arkadaşlar 100 derece doğu meridyeni var. Ve 140 derece doğu meridyeni var. Şöyle. Evet. Bunlar bizim paralel ve meridyenlerimiz. Şimdi buradaki verilen merkezleri biz koordinat sistemine yerleştirelim. K merkezi 10 derece kuzey ile 50 derece batının kesişim noktasında. Yani arkadaşlar 10 derece kuzey, 50 batı. Şurada yer alıyormuş K merkezimiz. Daha sonra L merkezi 35 güney ve nerede arkadaşlar? 100 derece doğunun kesişim noktası, yani şurada bizim L merkezimiz yer alıyor.
Diğeri sevgili arkadaşlar M merkezi 85 kuzey ile 10 batının kesişim noktasında, o da şurada yer alıyor. Hangi merkezimiz? M merkezimiz. Ve N merkezimiz 10 güney ile 140 doğunun 10 güney ile 140 doğunun kesişiminde de N merkezi yer alıyor. Şimdi arkadaşlar biz sorularımızdaki öncüllere bakarak çözmeye çalışacağız. Hangilerine ulaşacağız? M merkezi K merkezinin kuzeydoğusundadır diyor. Evet, bu kuzeydoğusunda olduğunu görüyoruz ve doğru bir bilgi arkadaşlar. Yani 1'e ulaşabiliyoruz. Bir ulaşılabilecek ifadelerimizden birisidir diyelim. Çizgisel hız L ve M merkezlerinde daha fazladır. Çizgisel hız nerede daha fazladır? Ekvatorda daha fazladır. Bu nedenle ekvatora yakın olan N merkezinde çizgisel hız daha fazla, yani L ve M'de değil arkadaşlar. Üçüncüsünde ise yerel saati daha ileri olan merkezler L ve N merkezleridir diyor. 3 de doğru. Çünkü sevgili arkadaşlar yerel saat nerede daha ileridir? Doğuda daha ileridir. L ve N daha doğuda olduğu için yerel saat daha ileridir diye söyleyebiliriz. Ve gece ve gündüz arasındaki süre farkı en fazla N merkezindedir diyor. Gece ve gündüz süresi arasındaki fark en fazla kutuplara yakın alandadır. Yani M merkezinde olması gerekiyor. Çünkü 85 kuzeyde yer alıyor. Hangileri ulaşılabilir dediğimizde 1 ve 3'e ulaşabiliyoruz. Yani sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3'ün olduğu B seçeneği olacaktır. Diğer sorumuzla dersimize devam ediyoruz. Aşağıdaki haritada bazı yerler numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu yerlerle ilgili aşağıdaki durumlardan hangisi göreceli konumla açıklanabilir? 1 numaralı yerde 3 numaralı yere göre güneşin geç batması boylamla ilişkili bir durumdur. Yani mutlak konumla açıklanacaktır. 2 numaralı yerde denizlerin tuzluluğunun 3 numaralı yerden fazla olması enlemle ilişkilidir. Ekvatordan kutuplara doğru gittikçe denizlerin tuzluluk oranı azalacaktır. Yani mutlak konumla açıklanır. 3 numaralı yerdeki alacakaranlık süresinin 4 numaralı yere göre uzun olması sevgili arkadaşlar yine mutlak konumla açıklanacak bir durum olarak söylenebilir. 4 numaralı yerde aynı bitkinin olgunlaşma süresinin 1 numaralı yerden daha uzun olması Bu durum göreceli konumla açıklanacaktır. Çünkü sevgili arkadaşlar burada şöyle bir durum söz konusu. Bitkilerin olgunlaşma süresi sıcaklık ve iklim koşulları ile ilişkilidir. 1 ve 4 numaralı yerlere baktığımızda yaklaşık olarak aynı enlemlerde olduğunu söyleyebiliriz ve sıcaklık değerlerinin birbirine yakın olması gerekir enlem özelliğine göre. Ancak burada sıcaklık değerleri birbirinden farklılık gösterdiği için olgunlaşma süresinin farklı olması durumu enlemle ya da mutlak konumla ilgili olamaz diyoruz. Ne ile ilişkilidir? Buranın göreceli konumuyla, yükseltisiyle ilişkilendirilebilir. Bu nedenle hangisi göreceli konumla açıklanır dediğimizde D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. E seçeneğine baktığımızda 1 numaralı yerin yerel saatinin başlangıç meridyeninden ileri olması başlangıç meridyeninin doğusunda olduğunu ifade eder. Bu da yine boylamla ilişkili bir durumdur diyoruz. Yani sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Diğer sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda bir öğrencinin 39 derece kuzey paraleli ile 41 derece doğu meridyeninin kesişim noktasında yer alan yaşadığı şehirle ilgili tespitleri verilmiştir. Buna göre öğrenci tespitlerinden hangilerinde hata yapmıştır diye soruyor. Öğrencinin yaşadığı şehir nerede yer alıyormuş arkadaşlar? 39 derece kuzey paraleli ile 41 derece doğu meridyeninin kesişim noktasında, yani arkadaşlar şurada yer alıyor. Şimdi buna göre tespitlerimize bakalım ve sorumuzu cevaplamaya çalışalım. Yaşadığım şehrin ekvatora olan uzaklığı kuzey kutup noktasına olan uzaklığından daha azdır diyor. Arkadaşlar 39 derece kuzey paralelindeyiz. Ekvatora olan uzaklığı 39 çarpı 111 kilometredir yaklaşık olarak. Çünkü paraleller arası uzaklık ne kadardır? 111 kilometredir. Kuzey kutbuna olan uzaklığı ise 51 çarpı 111 kilometredir. Yani ekvatora olan uzaklığı kuzey kutup noktasına olan uzaklığından azdır ifadesi doğru bir ifadedir. Doğru bir tespittir. Bulunduğum konumdan doğuya doğru gidildikçe başlangıç meridyenine yaklaşılmaktadır. Doğu meridyenlerinden daha doğuya gittiğimizde başlangıç meridyeninden uzaklaşırız. Bu nedenle sevgili arkadaşlar ikinci tespitimiz hatalı bir tespit olarak ifade edebiliriz.
Güneş ışınları yıl içerisinde en büyük açıyla 21 Haziran'da düşmektedir. Kuzey yarımkürede yer aldığı için kuzey yarımküredeki yengeç dönencesinin kuzeyinde yer alan merkezler güneş ışınlarını en büyük açıyla 21 Haziran'da alır ve burası da o merkezlerden birisi olduğu için üçüncü tespitte doğrudur diyoruz. Yaşadığım şehrin kuzeyinde yer alan merkezlerde açısal hız daha azdır. Açısal hız dünyanın her yerinde aynı olarak ifade ediyoruz. Dolayısıyla dördüncü tespitimiz de hatalı bir tespittir. Yani 2 ve 4 de hata yapmıştır. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı 2 ve 4'ün olduğu D seçeneği olacaktır arkadaşlar. Diğer sorumuzla dersimize devam ediyoruz. Ekvator çizgisinden kuzey kutup noktasına doğru ilerleyen bir kişi yolculuğu boyunca doğal çevre ile ilgili birçok özelliğin değiştiğini gözlemlemiştir. Bu yolculukta gözlemlenen aşağıdaki özelliklerden hangisindeki değişiklik enlem etkisiyle açıklanamaz diye soruyor. Arkadaşlar enlem etkisi dediğimizde ekvatordan kutuplara doğru yaşanan değişimlerin önemli bir kısmını kapsayacaktır. Özellikle de güneş ışınlarının düşme açısına bağlı olarak meydana gelen değişiklikler enlem etkisiyle açıklanır. Ve bunlar içerisinde bitki örtüsü, iklim kuşakları, orman üst sınırı, denizlerin tuzluk oranı gibi özellikler, durumlar enlem etkisi içerisinde yer alacaktır. Ancak arazideki eğim değeri gibi, yükselti değeri gibi durumlar enlem etkisiyle açıklanamaz. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır arkadaşlar.